En yakın arkadaşınız için kredi çeker misiniz?
En yakın arkadaşıma günahımı bile vermem.
Oruçluyken en çok neye sinirlenirsiniz?
Yani sinirlenmek elde değil. İnsanlar ister istemez sinirleniyor. Neden? Strese girdiği için. Onun için de sinir hapı alıyorum. Kendimi sakinleştirmek için, kimseye zararım olmasın diye.
Kadınlar mı çok dedikodu yapar yoksa erkekler mi?
Kadınlar.
Neden?
Dedikodu ömrü uzatır. Gençlik aşısıdır. Onun için biz kadınlar dedikodu yapmayı çok severiz.
Sizce ideal evlilik yaşı kaç olmalı?
yirmi ile otuz arası olsun.
Neden?
Nedeni şöyle, otuzdan sonra herkes seçici oluyor. Seçici olduktan sonra, o dönemden sonra evlilik yürümez.
Yalova'daki en büyük çevre sorunu sizce nedir?
Yalova'nın en büyük çevre sorunu hanımefendi, şunu söyleyeyim size. Temizlik yok. Bakım yok. Yalova bugün bir turistik şehirdir. Yabancısı geliyor, Arabı geliyor ama etrafta bir temizlik arasa temizlik yok.
Sizce ideal evlilik yaşı kaç olmalı?
O kişiden kişiye değişir. Doğuda farklı, batıda farklı, güneyde farklı, kuzeyde farklı. Gönül bu. Ortalama bir yaş söylemem gerekirse ortalama bir yaş yirmi beşten aşağı olmamalı.
En yakın arkadaşınız için kredi çeker misiniz?
Çekmem.
Neden?
Çünkü daha önce bir kere çektim, ödemedim.
Oruçluyken en çok neye sinirlenirsiniz?
Valla biz hiçbir şey sinirlenmiyoruz. Yani Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah, la havle ve la kuvvete illa billah azim. İş bitiyor. Yani gerekmiyor. Şeyna, şeytanın la havle ve la kuvvete illa azim dedi mi şeytan senden uzaklaşıyor. Sinirlenme gerekmiyor. Yani bunu söylediğimiz zaten senden uzaklaşıyor.
Yalova'daki en büyük çevre sorunu sizce nedir?
Bu derelerdir. Derelerde çok fazla e, artıklar atıyorlar, koku yapar. Ve malumen sıcaklık bastı. Koku, fena koku yapıyor.
Kadınlar mı daha çok dedikodu yapar yoksa erkekler mi?
Kadınlar.
Neden?
Bilmem. Yan yana geldiklerinde daha çok dedikodu yapıyorlar.